Yaman hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar hepinizi selamlıyoruz. Bugün çok önemli bir otomobille beraberiz Yaman'la.
Dur, ismini söyleme. Bizi Dacia videolarından hatırlıyorsunuz. İlk defa başka bir otomobilde Sinan'la beraberiz.
Aynen. Ne yapıyoruz bugün? Yani daha doğrusu hangi otomobili kullanacağız?
Ben çekileyim de.
Evet. Arkadaşlar Golf 8 GTI. Hot hatch sınıfının belki de ikon diyebilir miyiz?
Yaratıcısı zaten GTI'lerin yaratıcısı. İlk GTI biliyorsunuz ki Golf'ten geldi. 45 yıl önce. Şu anda 8. nesille beraberiz.
Aynen. Biraz kullandık. Biraz fikrimiz oldu. Zaten yüzümüzde biraz gülümseme görüyorsanız, hele Yaman'ın gülümsemesi varsa demek ki gerçekten bu otomobili beğenmiş demektir. Çünkü biliyorsunuz ki profesyonel bir rally pilotu. O yüzden bu hızlı hot hatch'te bile sağ koltuktayken hiç korkmuyorum. Limitleri de bayağı zorladık, onu da söyleyeyim. Şimdi istersen bence şöyle bir etrafını dönelim.
Tamam.
Oradan da hemen sürüşe geçeriz. Haydi.
Araba şu anda çalışıyor zaten.
Evet, sesini de duyun istedik. Tabii pek belli olmuyor.
Evet.
Çok hani sonuçta burada 2000 motor bir otomobil var turbo şarjlı.
Aynen 245 beygir gücü de zaten burada GTI logosunu ve bu kırmızı şeridi gördüğünüz zaman biraz orada durun.
245 beygir gücünde.
Açık konuşmak gerekirse çok da güzel renkleri var bu arada. Bizim bir koyu grimiz var ama ben bir metalik gri var böyle matımsı, onu çok beğendim. Güzel beyaz var, kırmızı var, siyah var. Değişik güzel renkler var.
Beyaz da güzel.
Beyaz zaten biliyorsun Golf'ün ikonik renklerinden biri.
Aynen.
Dolayısıyla o da yakışmış.
Aslında Yaman biraz şeritten bahset istersen.
Evet, buradaki kırmızı şerit gördüğünüz gibi özellikle de gece sürüşlerinde daha da güzel duruyor. Onu söylemek lazım.
Evet. Hani şöyle gösterebiliyor muyuz size arkadaşlar?
Burada GTI logosunu dediğim gibi görüyorsunuz. Yanda bir GTI logomuz daha var. Yine kırmızı şerit üzerinde.
Evet.
Burada jantlarımız. Genelde jantların hepsi bu şekildeydi.
Çok beğenmedim ben. Daha sportif bir jant bekliyordum. 18 inç lastikler var görüyorsun.
Evet, 18 şeyler. Bridgestone var.
Evet.
Kırmızı kaliperleri görüyorsun.
Tabii. Bir de o kaliperler bayağı işe yaradı Yaman.
Bayağı büyük disklerimiz var.
<laughs> Biraz önce gelirken sen ne ha?
Evet. Otomobille ilgili benim en sevdiğim detaylardan biri, Sinan'ı bilmiyorum ama bu nostaljik ekose kırmızılı grili koltuklar oldu. İç taraftaki şeyler, şu taraflar gösterdiğim yerler nubuk, kalan taraf kumaş. Burada güzel bir kırmızı GTI logomuz var. Koltukların yanal destekleri vesairesi yüksek hızlarda da bayağı iyi.
Albayım, nostalji seversin be.
Severim. Müziklerden anladın sen.
<laughs> Şöyle içine de beraber bakalım. Zaten birazdan yollara değineceğiz. Yaman GTI logolu bir direksiyonumuz var zaten görüyorsun.
Evet, onun dışında aslında baktığın zaman normal Golf'lerle aynı.
Aynen, evet. Pek bir şey, değişiklik yok. Tabi burada dijital bir gösterge tablosu var. Ekranı zaten görüyorsunuz. Birazdan daha detaylı bakarız. Vites seçici var biliyorsun. Klasik Golf'lerden gördüğümüz.
Aynen öyle. 7 ileri DSG bir şanzımanımız var.
DSG bir şanzıman. Evet.
Bu arada 6 ileri manuel seçenek de var ama Türkiye'de kimsenin tercih edeceğini düşünmüyorum.
Aynen.
Şöyle bir...
Burada bir çift egzozumuz var. Arkada yine bir büyük Golf GTI logosu var.
Tabii.
Sen burada bekle, ben bir gaza basayım.
Tabii.
Muhtemelen soft limiter vardır ama
Mutlaka. Hatta spor moda alıp yap istersen.
spor modda zaten.
Ha tamam. Sesi biraz duyuyorsunuzdur. Arkadaşlar.
Yani 3800 devire falan geliyor. Bir şöyle bakayım, bir de Sinan bir de böyle deneyelim.
Ha. Ha. Oldu. Albayım oldu.
Yani Volkswagen otomobili korumaya çalışıyor ama biz D'yi alıp frene basıp çözdük işi.
<laughs> Geri görüş kamerası var. Burada hemen gözüktüğünde buradan çıkıyor.
Bu arada arka şeyimiz otomatik değil, onu da söyleyelim.
Değil. Evet. Bakın şöyle hemen göstereyim.
Bu arada geçen gün kullandığım A45'te de otomatik değildi.
Ha bunları yapılıyordur otomatik.
Mesela o da enteresan. Muhtemelen ağırlıktan kurtarmaya çalışıyorlar.
Kesin. Büyük bir ihtimalle aynen. Şöyle zaten etrafını geçtiğimiz zaman. Yani şöyle söyleyeyim aslında Yaman bak. Şöyle bir yandan bakıyorum otomobile. Şu GTI logosunu sök.
Tabii.
Bildiğin Golf yani.
Ama Volkswagen'in zaten en büyük taktiği bu.
Bu.
Golf R'ı bilenler de vardır. O çok daha kuvvetli. Ama onda da yani baktığın zaman normal Golf'ten ayırmak çok zor.
Evet doğru.
Logoları görmeden arkada gördüğün zaman bir Golf zannedebilirsiniz.
Evet bence daha fazla vakit kaybetmeyelim Yaman'ım. Ha bu arada şunu söylemeyi unuttuk galiba. Hemen şuradan da size çekeyim arkadaşlar. Otomobilde mercek led farlar var galiba. IQ Light diyor ya Volkswagen teknolojisi buna.
Evet. Evet, evet.
Bu güzel aydınlattığı söyleniyor gece özellikle.
Aynen öyle.
Bu şeyi görmüştüm ben. Yurt dışında şurada da yanıyordu. Ama bu Türkiye paketinde yok, hayır. Yurt dışındaki pakette burada sis farları var.
He.
Bizde yok. Neyse Yaman.
Evet.
Bence çok daha fazla vakit kaybetmenin manası yok.
Ayvalık'a da az yolumuz kaldı.
Evet.
Aslında şimdi çok daha keyif alacağımız virajlı yollara geçeceğiz. Otoban bitecek çünkü otobanda dümdüz gazlamak bana çok fazla zevk vermiyor.
Evet. Tabii.
Yani gene bir yüksek hızlara ulaştık. Rakam verebiliyor muyuz bilmiyorum ama vermeyelim.
Arkadaşlar 250 limitör gözüküyor ama hani 250'yi geçtiğini söyleyebilirim.
250'yi geçtik.
Geçiyor. Bu otomobil 250'yi geçiyor ve evet.
280 bir kadranı var zaten.
Gider ya sanki.
280'e de yani yokuş aşağı gider.
Arkadaşlar şimdi direksiyona ben geçmeyeceğim. Çünkü Yaman varken benim direksiyona geçmem biraz abes olur kardeşim.
Estağfurullah, estağfurullah. Kanal senin.
Olsun.
<laughs> Kendi kanalın gibi.
Kanal bizim ama olsun.
Kendi kanalın gibi kullan.
Yaman direksiyona geçiyor.
Tamam.
Ben sağa geçiyorum. Bakalım Golf yolda neler yapabiliyor GTI.
Hadi başlayalım.
Haydi. Evet Yaman'ım. Direksiyonundasın başkan. Ne diyorsun?
Evet, İzmir otobanındayız.
Evet.
Balıkesir bağlantısına bir 30 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Oradan Ayvalık'a doğru döneceğiz. Daha çok şu ana kadar otobanda kullandık. Dolayısıyla çok da fazla normal viraj yapmadık ama yüksek hızlardaki otoban virajlarında Çok stabil olduğunu söylemem lazım.
Abi viraj yapmadık diyorsun da <laughs> yaptı. Doğru söylemiyor olabilir yani.
Yok, şöyle viraj yap.
Otobana göre yaptı. Tabii.
Otoban virajı döndük. Yani işte böyle daha böyle dağ yolu tarzı virajlarda kullanmadık otomobili. Ama otobanda çok yüksek hızlarda kullandık.
Radar var.
Tam rakam <laughs> vermiyoruz.
Evet.
Ama otoban virajlarında yüksek hızlarda çok stabil olduğunu söylemem lazım. Zaten şöyle bir şey de oldu Sinan. Farkındaysan böyle en yüksek hızdan biraz daha aşağılara düştüğümüz zaman bile sanki 100 ile 120 ile gidiyormuş gibi hissettik.
Aynen. Yani normalde hız limiti 140 tabii bizim otobanlarda.
Evet.
Yani hadi birazcık geçti, 150 ile gittiğin zaman sanki böyle 100 ile gidiyormuşsun falan gibi hissediyorsun otomobilde. Yani hızı hiç göstermiyor bu otomobil. Hani ben de kullandım. Ben kullanırken de hissetmedim. Yaman kullanırken de hissetmedim. Çok hızlı. Bu kadar hızlı bir otomobilin açıkçası hiç hız hissettirmemesi de enteresan yani.
Şunu söyleyelim. Burada dörtlü flaşörün etrafında 4 tane buton var. Sağdaki alttaki butona bastığınız zaman otomobilin modlarını değiştirebiliyorsunuz. Eco modu var, konfor var, spor var ve kişiselleştirebilir bir mod var. Biz şu anda spor moduna gidiyoruz. Spor moduna giderken otobanda olsanız dahi böyle bir hafif bir sekme yapıyor.
Evet. Bir miktar var. Aynen.
Çünkü otomobil bayağı bir sertleşiyor ama konforu aldığımız zaman bak hemen nasıl değişti.
İstiyorsan konfor alalım. Aynen. O şey değişti.
Çok daha stabil bir hale geldi, görüyor musun?
Tabii zaten bu otomobilde ayarlanabilir şasi var.
Aynen öyle.
Ve mesela individual bir mod da var burada. Individual modda direksiyonun sertliğinden süspansiyonun gaz tepkisine kadar A'dan Z'ye her şeyi değiştirebiliyorsunuz bu otomobilde.
Gaz tepkisine kadar değiştirebiliyorsun. Dolayısıyla aslında bak yani şu anda bile 120, 116 ile gidiyoruz. O sekme hemen sona erdi.
Hemen.
Konforu aldık. Yani aslında şunu anlatmaya çalışıyorum size.
Evet.
Volkswagen Golf GTI ve hatta R da böyleydi. Aslına bakarsanız normal yolda sakin sakin çok kullanabileceğiniz ama isterseniz hafta sonu piste gidebileceğiniz ya da işte otobanda da gazlayabileceğiniz bir otomobil. İçinde iki farklı karakter barındırıyor.
Aynen. Günlük kullanıma çok uygun Yaman.
Aynen öyle.
Yani 2000 motor olduğunu es geçiyorum. Tüketim verileri de bence hani mesela biz bastık, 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 bastık. Çok gittik ve 11.7. Hiç fena değil yani.
Evet. Yani bundan daha fazla basılamazdı yani.
Basılamazdı. Ve daha sakinlerde ortalama yani fabrika verisi 7.4'ler söyleniyor.
9. Biz 9'larda gittik.
9'larda.
Biraz daha da aşağı çekilir bu arada.
Ya Yaman gözünü seveyim. Yani 1.5 TSI'de de 10-11 yakıyorsun yani.
Evet, evet, evet.
Bakma sen hani burada daha güçlü motor çoğu zaman avantaj da oluyor sana yani.
Doğru söylüyorsun.
Çünkü otomobil daha az efor sarf ediyor. Motor daha az efor zorlandığı için, daha az zorlandığı için daha düşük yakıt tüketiyorsun tabii ki haliyle. Şimdi gelin isterseniz biraz veri verelim. 2000 motor, turbo tabii ki Yaman biliyorsun. 245 beygir arkadaşlar. 370 Nm'de bir tork var.
Aynen. 0-100 hızlanması da 6.4 saniye.
Evet, 6.4 saniyede 0-100 yapabiliyor.
İlk kalkışta böyle biraz şey hissettiriyor, değil mi? Böyle
Ya tabii önden çekişli bir otomobil. Aslına bakarsan 245 beygir de çok fazla da değil yani.
değil gibi gözüküyor.
Dolayısıyla hani mesela şöyle düşünelim.
Evet.
Type R'ın 320 beygir olduğu, 321 beygir olduğunu düşünürsek yani aslına bakarsan 245 beygir daha mütevazi gibi gözüküyor ama bence özellikle belli hızların üstünde çok daha hızlı, istekli olarak hızlanıyor.
Tabii.
Yani otobanda yokuş yukarı giderken bile neredeyse maksimum hıza gelecek kadar rahat bir şekilde hızlanıyor.
Aynen.
Yani otomobilin nefesi hep var.
Var. Aynen. Burada da sana kesinlikle katılıyorum. Onun dışında otomobilin içine bindiğimizde vesaire şu GTI logosunu kapatsak bayağı çıkan işte bildiğimiz Golf gibi zaten.
Vallahi evet, Ekose koltukları çıkar, GTI logosunu kapat, normal Golf. Aynen, bir fark yok.
Biraz şeyde zorlandım. Ekrana alışırken zorlandım.
Evet.
Hani klima oradan oraya oradan oraya atlarken biraz belki alışık olmadığımdan dolayıdır. Orada zorlandım. Dijital gösterge tablosunu görüyorum. Çok kolay takip edebiliyor ve güzel.
Aynen.
Bunun görünüşünü istiyorsanız değiştirebiliyorsunuz. Farklı ambiyans şeklinde kullanabiliyorsunuz.
Aynen mesela. Evet, bu arada sol tarafa basarsanız orada güzel bir yol bilgisayarı verilerini görebiliyorsunuz. Burada isterseniz vitesi alabiliyorsunuz, oraya depoyu alabiliyorsunuz. Bu arada mesela çalışma sıcaklıklarını gösterebiliyorsunuz solda.
90 derece gözüküyor.
Aynen. Onun dışında isterseniz aşağıya aldığınız zaman o anlık kuvveti gösteriyor.
Evet.
Ve önemli şeylerden biri bu otomobil turbo olduğu için mesela şu anda turbo basıncının ne kadar bastığını görebiliyorsunuz.
Aynen.
Ya bu oyuncakları da seviyoruz. Yani zaten böyle sportif bir otomobil olduğu zaman bu tarz şeyler insana keyif veriyor.
Aynen. Diyeceksiniz sunroof var mı? Sunroof yok. Hemen onu da söyleyeyim.
Evet.
Koymamışlar. Yani var mı onu bilmiyorum. Hani hiç var mı? Hani yurt dışı speklerde var mı bilmiyorum ama Türkiye paketinde yok. 2,5 milyon liralık bir fiyatla başlıyor satışa. Bence güzel bir fiyat. Neden güzel bir fiyat? Hızlı, hem piste uygun hem yola uygun. Yorucu değil bir kere.
Yani aslında buradaki rakamları vererek ilerleyebiliriz. Şimdi Türkiye'de zaten bu tarz GTI otomobil çok fazla yok.
Yok.
Baktığımız zaman Hyundai i20N var. O daha düşük mod 1.6 olduğu için 1.6 milyonlarda filan yanlış hatırlamıyorsam.
Bir de manuel o tabii.
Manuel.
Manuel.
Bu otomobil 2.5'larda. Golf R'a geçtiğiniz zaman 3.5'lara geliyorsunuz.
Tabii.
Type R mesela 3.6, işte A45 AMG yine 3.5'lar civarında.
Aynen.
Dolayısıyla baktığımız zaman 2.5 ayarında hiçbir otomobil yok gibi bu seviyede.
Yok, bu seviyede yok. Evet.
Yani bence Golf GTI, özellikle de Golf seviyorsanız iki farklı karakteri sunan iyi bir otomobil olmuş.
Aynen. Biz beğendiğimizi söylemek istiyoruz. Aslında geç bile geldi ya Türkiye'ye.
Çok, tabii bayağıdır satılıyor yurt dışında.
Değil mi? Normalde 2-3 senedir falan yurt dışında, 2-3 yıldır yurt dışında olan bir otomobil. Ama Türkiye pazarına daha yeni giriş yapıyor bu GTI versiyon.
Muhtemelen tabii 2 litre olduğu için o vergilerden dolayı nasıl olur nasıl biter şey yapamadılar ama ben
Evet. Belki şey diye düşündüler. Çok yüksek kalıyordu. Ama işte Bir anda bir araba fiyatlarında böyle bir artış olunca, algı değişince ondan yararlanmak istediler gibi geliyor bana.
Şu anda o algı değişince, ama ben sana söyleyeyim, muhtemelen getirdikleri bütün otomobilleri satarlar.
%100. Hemen yani. Vallahi imkan olsa hemen alırım.
Evet, yani günlük olarak keyifle binersin Sinan.
Çok güzel vallahi. Bu arada direksiyonda direksiyon ısıtması bile var arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Evet, direksiyon ısıtması var.
Şu asiste bakmak istiyorum Yaman. Yani bu asist işte şey, tamam. Otomobilin tabii ki haliyle günümüz teknolojisinde böyle bir otomobil bir sürü güvenlik sistemiyle de geliyor haliyle.
Bu arada park destek sistemlerimizde koltuk ısıtmalarımız var.
Evet.
Onun dışında aynen.
Modu zaten gösterdik size.
Şurada böyle bir iPhone vari bir yuvarlak var. Oradan bütün şeylere girebiliyorsunuz.
Evet. Apple CarPlay kablosuz. Yani Android Auto da kablosuz tabii ki.
Aynen kablosuz olarak bağlayabiliyorsunuz.
Otomobil ayarları ekran üzerinden yapılıyor.
Aynen öyle.
Yani sürüş ayarlarını falan buradan yapabiliyorsunuz. Ekran şeyini ya bu Volkswagen'in bu ekran işini seviyorum ben.
Çok eli çok şeyli, duyarlı.
Çok basit, evet, çok duyarlı. Yani bak mesela hiç dokunmasam bile kendi şey yapıyor, bir şekilde algılıyor.
Evet, dokunmasan bile şey yapabiliyorsun.
Güzel çalışıyor ama.
Buradan da yine burada gördüğümüz yakıt verilerine ulaşabiliyorsunuz, tüketim verilerine. Buradaki işte lastik basıncı vesairesi, otomobilin özellikleri. Yani baktığımız zaman kullanışlı, sportif, işte burada iç aydınlatmaları vesaireleri ayarlayabiliyorsunuz, renklerini.
Aynen.
Ya ben beğendim otomobili.
Ben de beğendim. O zaman istersen Yaman, bence birazcık da şu videoyu izleyen takipçilerimiz biraz gazlama görmek isteyecektir.
Öyle mi diyorsun?
Ben sustum.
Bunu yapmayayım mı acaba? <laughs>
Sesi duyuyorsunuz arkadaşlar.
Otomobilde 7 ileri DSG bir şanzıman var. Onu söyleyelim. Ya çok çabuk bir anda yüksek hızlara ulaşıyorsunuz.
Bir anda 200 üstü oluyorsun. Bir anda.
Evet, bir anda yani hiç anlamadan 200 üstü oluyorsun ve buna çok rahat çıkıyorsun. Gördüğün gibi şu anda turbo basıncı 1.8 barda basıyor.
Bir de şey de hissetmiyorum Yaman.
2.0'a çıktı.
Yani sadece bir maksimum hız otomobili değil bu.
Değil değil.
Değil.
Ya şu anda
Yani direksiyonda şöyle Yaman. Siz de görüyorsunuz hani tık yapıyor. Hani çok tepkisel bir otomobil aynı zamanda.
evet tabii ki. Şu anda da ciddi hızlara ulaştık.
Evet.
Dolayısıyla otomobilin anlatmaya çalıştığım o stabilliğini burada daha iyi anlıyorsunuz. Yani şu anda gayet rahat bir şekilde sizlerle konuşabiliyorum. Ama aslında ciddi konsantrasyon gereken hızlardayız.
Evet.
Dolayısıyla Golf GTI bayağı keyifli bir otomobil. Tabii bunu biraz da dağ yollarında da denemek lazım. Orada da çok daha fazla keyif verecektir yani. Şimdi biz tabii daha hep şu anda otobanda kullandık. O Ayvalık'a doğru gittikten sonra da keyifli virajlar var. Belki oralarda da biraz bakarız tadına.
Arkadaşlar çok teşekkürler. Yaman teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.